Buranın sahibi kim?
Kimsin sen? Adamları çağır.
Adım Kemal.
Ününü duyduk. Ama sen bir delisin. O ölüm oyununu oynamak delilik. Bizler akıllı insanlarız.
Ben aptal değilim ama hepinizden yürekliyim. Artık buranın haracı bana çalışır.
Sen delisin. Buranın haracını almak için başka şeyler gerek. Akıl gerek. Bilek gerek. Yürek gerek. Güç gerek. Dost gerek. Elinde silahla kabadayılık kolay olur.
Ha. Şimdi silahımız yok. Dediklerim bizde var mı yok mu sınayalım. Ama af yok. Kaybedenin kolu kesilecek. Kazananın dilediği olacak, tamam mı?
Rulette kazandın. Bir de bıçakla deneyelim.
Gel bakalım.
Adım Kemal. Seni yenen Kemal. Ben güçlüyüm, sen güçsüzsün. Öyleyse istediğimi alabilirim senden. Yol bu, yordam bu. Artık buranın ganyotosu bana çalışacak. Ben böyle istedim, siz peki diyeceksiniz. Baba gel. Geç.
Emriniz üzere Zeynep Hanım'ı arıyoruz efendim. Ancak en ufak bir iz bulamadık.
Para hazır mı?
Hazır.
Aç.
Murat Bey'i bulduk efendim. İstanbul'da bir gecekondu mahallesinde öğretmenlik yapıyormuş.
Bir sevdiğimizi kaybettik, bir sevdiğimizi bulduk baba.
Dur şurada. Bırak lan, bırak şunu! Niye dövüyorsun onu?
Kuvvetliyim de ondan.
Bunlar senin mi? He?
Benim.
Ne demek benim?
Çünkü ben ondan kuvvetliyim. O zayıf, onu yendim. Aldım. Onun için benim.
<laughs> Şimdi de benim oldu. Çünkü ben de senden kuvvetliyim. Bu bir şeyi halleder mi?
Başka yolu var mı? Hayat bu. Güçlü olan zayıftan alır.
Hı. Adın ne senin?
Ne yani? Ufak bir yardımına karşılık sana adımı mı söyleyeceğim? Böyle peşimde gelmenden bir çıkarı mı var?
Neden olsun?
Çünkü hiç kimse hayatta çıkar olmadan başkasının arkasından gitmez.
Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Senin gibi bir zenginle benim gibi bir fakir arkadaş olur mu hiç?
Olur. Bal gibi olur.
Nasıl olur?
Bak, çocukken ben de yoksuldum, açtım.
Yoksulmuş, hadi canım sen de.
Hem biliyor musun, hırsızlık bile yaptım.
Olamaz. Sahi mi? Peki sonra nasıl zengin oldu?
Anlatırım istersen.
İstiyorum. Kıyakmış kıyak. Araban çok güzelmiş. Allah'a ısmarladık arkadaşım.
Seni görmeye gelebilir miyim?
Çok isterim Kemal abi.